Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eğer e, Into the Dead iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, yozlaşmanın eşiğinde bölümüne girmiştik arkadaşlar, bölümüne e, başlamıştık. E, ve e, arkadaşlar bizim de beşinci bölümü hükmü sen vereceksin bölümü bitirmiştik arkadaşlar. Ve hatta uçak falan düşmüştü arkadaşlar, bizim e, kızla kız kardeşimizin olduğu uçak düşmüştü. Onlardan işte haber almıştık, işte iyiyiz falan demişti, geri kalanlardan haber alamıyoruz falan bir sürü şey demişti arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada mesela like abone olmayı unutmayın. Bundan sonra da arkadaşlar Stick War Legacy'nin görev videosu gelecek arkadaşlar. Gerçekten mutluyum. Ben ilk kez Stick War Legacy'nin görev videosunu çekeceğime bu kadar, yani ilk kez bu kadar mutlu çekeceğim diyebilirim yani. Yani yüzüncü görevi bir çekerken bu kadar heyecanlı bir şekilde çekmiştim. Yani ilk kez arkadaşlar öyle bir şey oldu yani, o mutluluğu ben bir kere daha hani o yaşamış olacağım. Ama harbiden yani e, bu arada şunu yükselteceğim arkadaşlar. Şunun e, şeyi gelmişti. E, ateşimiz de bin oldu bu arada. Ateşimiz bayağı oldu. Ya bunun hasarı çok iyi olduğu için yirmi dört hasar varmış. Bunun da yirmi dört, pardon, pardon be. Bunun üç yüz yirmi beş, bunun üç yüz otuz sekiz. Bir şey söyleyeceğim size. Bak bu sadece otuz altı ama bu her türlü daha iyi ya. İki tane mermi şeyinden dolayı bence biz bunu kullanalım arkadaşlar. Bu daha iyi çünkü. Ve e, şunu e, düşünüyorum arkadaşlar. Bu oyunu e, bitirdikten sonra hilelisini çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Öyle de bir aklımda bir plan var arkadaşlar. Görevlerden bu arada şurada A R C dokuz silah var. A R C dokuz silahını inşallah kazanabilir, alabilirim yani. E, dört parçalar diyor. Yani bu A R C dokuz çünkü iki şarjörlü zaten şurada görüyorsunuz. Bir de bomba atar namlusu var. Gerçekten denemek çok istiyorum yani. Umarım e, onu da alabiliriz. Şimdi yozlaşma eşiğinde bölümüne devam edelim arkadaşlar. Askeriyenin kontrolü kaybettiğine dair daha başka kanıtlar da bulduk. Eğer askerler geri çekiliyorsa tek bir ailenin ne kadar şansı olabilir ki? Askerler bile geri çekiliyorsa diyor, tek bir ailenin ne yapabilir diyor yani. Harbiden adam haklı mı? Haklı. Şimdi en son biz avantajlarla falan gitmiştik. Hatta e, köpeğe bırakabiliriz arkadaşlar. Köpeğe bakalım, bırakalım bakalım. E, başlayalım arkadaşlar. En son bayağı e, güzel bölümlerde oynamıştık arkadaşlar. Hatta e, hani böyle çalılıklara, mısır tarlalarına falan girmiştik. Orada da bayağı çılgın anlar yaşamıştık yani. Diğeri gerilim dolu aynı şekilde. Zaten yani mısır tarlası demek eşittir gerilim yani. Kısacası öyle söyleyebilirim. Şu an bu elimizdeki silah arkadaşlar çok iyi. Yani şeyden bile iyi, hasar falan her şeyi. O iki şarjörü sahibin. Baksanız aynen bayağı iyi olmuş. Bayağı bayağı iyi. Normalde ilk başta ezikti. Tara tara bir şey yapamıyordu ama. Hop. üç mermide iki tane zombi öldürüyor. Büyük başarı. Şunu öldürmesini beklemiyorum abi. Neden? Çünkü onlar zaten hani güçlü zombiler olduğu için, ağır zombiler olduğu için. O bura benzinlik mi ne?
Evet. Bakalım arkadaşlar, bu serinin sonunu çok merak ediyorum yani. Ne olacak, ne edeceğiz? Her zaman zaten size söylüyordum. Oo güzel. Şeyler de geldi. Şey zombiler de geldi. Ee, nasıl o işte hani vardı ya, bir kamptan geçmiştik. Allah! Abu oradan geçirmedi. Son anda. Allah. Asker zombiler abi, tamam. Bu hani D N A işte D N A değil de hani onun üstüne test yapmam falan böyle hani adamlar olur yani işte kafalarına şey geçiyor. O zombiler zaten anladınız benim demek istediğimi, anladınız, gördünüz zaten. Ve en son sumo güreşçi zombileri dediğim bir zombi türü gelmiş, şişman. Aynı sumo güreşçileri gibi yani hani şu asker zombilerden bile daha ürkütücü geldi bana yani. Harbiden o zombiler. Bak tamam asker zombi de korkunç da hani onlar bir ayrı şişman. Baba şuna bak. Bunlar daha korkunç abi. Hop. Tamam abi tamam. Şöyle bir bomba atabilir miyim abi? Şöyle bir bomba daha atabilir miyim? Sırf öldürme görevini yapmak için. Şöyle bir tane daha atabilir miyim? Tamam yeter artık. Umarım şimdi mısır tarlası vermez çünkü verirse bittim. Şu an verirse bittim. Aa, tarayacaktım. Abi ölmüyorlar görüyorsunuz. Abo aa. Abi zombileri falan asmışlar. Vallahi zombileri falan kaza oturtturmuşlar yani gerçekten. Orada varil vardı, patlatamadım lanet varile. Tamam arkadaşlar bu bölüme, bu bölüme geçtik. Biz böyle bir yere mi giriş yapıyoruz? Aa bak ileride park var. Luna Park. Şeyin şu tepedeki şey var ya. Oradan bildim. Valla. Sonunda başardık. Burada her yerden gelen o kadar çok insan var ki. Aa iyi güzel. Sanki pek havaya başka bir şey varmış gibi. Ve bir, bir ses, bu ses her yerde. İnsan sesidir o. Maggie nasıl? Bolca uyuyor. Ne zaman müsait olursa onun dinlenmesini istiyorum. Bu iyi. Onu benim için sonra uyandırma. Sakın uyandırma. Kız uyusun. James, sanırım burada her şey yolunda olacak. Herkes çok iyi davranıyor. İnşallah abi. Bak güzel bak, bu gerçekten güzel bak. Gerçekten bizimkiler şu an e, iyi bir şeye girdiler arkadaşlar. Bizim kızımıza, kız kardeşimiz e, ya büyük bir fazla bir insan topluluğunun arasına karıştı. Bu gerçekten iyi bir haber. Çünkü onlar iyi bakarlar orada yani. Güzel abi güzel. Biz zaten yani bir şekilde kendi başımızın çaresine baktığımız için bizi düşünmelerine gerek yok. Ve yarın da Shadow Fight ikinin yeni videosu gelecek arkadaşlar. E, o videoyu da kaçırmayın derim. E, yani o da yani kasabın ilk korumasını yeneceğiz. İyi garanti yeneceğiz ve e, ikinci korumasını inşallah yeneriz. Hani birazcık zor bir şey ama bu ara bıçak çıktı, çok iyi oldu abi. E, görevlerden abi görev daha yapmışım be, çok güzel.
Abi çok güzel. Bir şey söyleyeceğim size. İki ganimet çantası aç diyor ya. Ben bu görevi yaptığımda galiba A R C dokuz veriyor bana. Tamam abi çok güzel. Bir dakika abi. Galiba inşallah öyledir abi. Girelim abi. Onca zamandan sonra Helen Maggie nihayetinde, nihayetinde güvendeler. Ama bu, bu ne kadar sürecek? Vallahi bilmiyorum. Alalım abi. Vallahi köpeğimi de alacağım ya. Bir de sahada üçüncü seviye yapmıştık en son, hatırlarsınız. Bayağı iyi olmuştu yani. Aslında biz mesela bu köpeği hani yüzde kırk beş oranında kurtarma ihtimali var ya. Bir de yüzde otuz beşte yüzde kırk beş oldu. Hani her seviye atlattığımız on ihtimali yükseliyor. Yani ee, beş kere falan daha seviye yükselsek, yani sekizinci seviye falan getirsek köpeği her türlü kurtaracak gibi bir ihtimal olacak herhalde. Tabii sonradan böyle yüzde on değil yüzde sekiz falan arttırıyor. Hani oradan düşürüyorsa e, yükseltme e, seviyesini, puanı, onu bilemem de hani mesela köpeği öyleyse sekizinci seviyeye getirdiğimizde mesela şey olacak. Her türlü mesela yakalandığımız gibi garanti kurtarma e, şansı olacak yani. Öyle bir olacak. Umarım yanlış düşünmüyorumdur. Ama zaten sekizinci seviyede kim kalacak? Yani köpeği sekizinci seviye yapana kadar o oyun biter. Tam bitiririz yani. Ki gerek de yok yani. Hani öyle kurtarmaya gene kurtarsın yeter yani. Hani yakalandığımızda gene kurtarabilsin yeter. Bıçağımız da var zaten, kafasına saplarız bizi kim yakalarsa. Ya arkadaşlar ben bunları tarayacağım da işte tarayamıyorum ki. Gücüm yok. Hani silah beş seviye, hatta bu silah beş mi altı mı? beş seviye ya, beş seviye. beş seviye olmasına rağmen yok yani, işlemiyor. Bildiğiniz yok. Tut bana mısın demiyor adamlar ya. Böyle bir şey var mı? Ya sonuç olarak zombiler öyle, öyle vallahi var yani de. Neyse. Yok yok abi, boşu boşuna ateş etmeye hiç gerek yok ya. Keşke böyle zombileri yarala görevi de olsaymış. Bir tane vuruyorsun zaten kolu koptuğu için. Öyle bir görev olsaymış iyiymiş. Hav dedi bizimki. Abi beş yüz metre kala e, rahat diyorum ya. beş yüz dört yüz metre kala ama beş yüz dört yüz metre kala. Şu an pek rahat değilim. Şu an her an beni yakalayabilecekler gibi hissediyorum ya gerçekten. Neyse. yüz sekiz mermimiz var. Biraz tarayabiliriz. Kafanı patlattım. Kafanı patlattım. Daha da ölmüyor ya. Yok böyle bir şey. Şu anda biraz daha atladım. dört yüz metre beş yüz metrenin altına düştüğü için. Çekelim bakayım. Şimdi var ya bir bu, bu bölüm bitirdiğimizde galiba A R C dokuz açacağız ya. Umarım yanlış yanlış bilmiyorumdur o olayı. Aa öldürdüm. O şeyi, esmer zombiyi öldürdüm abi. Çok güzel.
Yok arkadaşlar yok, görüyorsunuz yani hani. Yok. En fazla böyle en azından yedi sekiz seviye yapacaksınız ki silahları. O zaman iş yapacak Helen. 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 Orada mısın? Cevap vermiyor. Abo. Oradaki insanlar bu sefer ya da o bir şey yapmasın ya da oraya bir zombi saldırısı falan olmasın. Vallahi size cevap vermedi. Umarım bir şey olmamıştır. G F X ayarlama menüsünden değiştirebilirsin. Pil performansını arttırır. Zaten karşı en düşük seviyede yani. Kalite en düşük seviyede. Ben video, ben bir ara orta seviye yaptım arkadaşlar video dışında. Baktım kas, baktım bayağı kasıyor. Videoda daha da kasar diye yani. Böyle iyi bence. Soldakini açalım arkadaşlar ve görevlerde topla başarımı oldu. Ee, tamam zaten öyle işe yarar da bir şeyimiz yokmuş. Tamam abi. Ya, devam abi. Ve galiba arkadaşlar şimdi A R C dokuzumuzu bize verecek. Topla diyelim abi. Ee, verdi galiba. Vallahi verdi. Aynen parçasını verdi. Doğru doğru. Koleksiyona gidelim hemen abi. Çok güzel. Hemen şöyle altlara inelim. Ve arkadaşlar abi çok iyi oldu. A R C dokuz silahımızı da yaptık arkadaşlar. Bu sayede abi çok güzel bir silaha benziyor. Ben bu silahı kesin kullanacağım. Ama işin şöyle bir kötü yanı var abi. Silahı geliştirmek için de görev yapmak gerekiyor. Bu silah parçaları yalnızca günlük görevleri tamamlayarak kazanabilir. Evet o kötüymüş. Patlayıcı mühimmat ile yirmi beş öldür. Hmm. Patlayıcı mühimmat. Zor. Evet. Terk edilmiş bir arazi, ölü ağaçlar ve çalışmayan makineler gerçekten rahatsızlık verici bir his uyandırıyor. Yolunda gitmeyen bir şeyler var. Allah'ım Allah'ım. Gene bir şeyler bir şeyler arkadaşlar. altıncı seviye olmuş hatta. Bizim Bandit T dokuzumuz altıncı seviye. beş de değilmiş yani. Hani o siz düşünün artık. Patlayıcı mühimmat dedi değil mi? O zaman patlayıcı mühimmat dediyse A R C dokuzu kullanmadık ama. Dur sen ne yapıyorsun? Ee, abi cerrah iyidir ama cerrah aynen abi cerrahımız o dursun. Şunu alalım. Bunu alalım. Bunda zaten bir şey yapamıyorum. Patlayıcı mühimmat diyor. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak. A R C dokuzumuzu verdi ama en azından denemiş olduk. Ya şey ya. Sonuçta denesek bana yeter. Çünkü en kötü mesela silah çok mu güçsüz geldi? E, görevlerde yapabilirsem yaparım. Olmazsa mesela seri biterse, yani serinin bitmesine çünkü bayağı az kaldı. Hilesini yüklerim. Hilesini rahat rahat tüm silahlara oynarız. Hilesini zaten tüm silahlara oynamayı düşünüyorum. Oho abi çok güzel. Çok güzel silah bu arada. Bu arada şurada sağda bomba da atabiliyor arkadaşlar. Hatta göstereyim mi? Yok, birazcık birazcık ilerleyelim. Peki mesela hasarına bakmadım ama. Bu ezik zombi ya. Ah be.
Neyse artık. Şu bombayı çok ee, kalabalık yerlere atacağım arkadaşlar. Çok kalabalık bir yere atacağım. Ya da şöyle atabilirim. Hop gördünüz zaten. Bomba da atabiliyor arkadaşlar. Şimdi Cerrah'ın ee, şeyle oynamamız lazım. Oo, bu mu? Abi bu nasıl patlama etkisi? Adamlar gene bir şey olmuyor adamlara. Adamlar adamlar yani. Hani. Evet gerçekten silah birinci seviye olduğu için. Yok abi yok. Yok yok biz bu görevi yapamayız. Abi patlayıcı mühimmat ile üç şarj üç vuruşta öldüremiyoruz. Yani düşünün siz artık durumumuzu düşünün. Ha bunu bir bölümde tamamlamazsın, diğer bölümlerde tamamlarsın. O zaman zayıf zombilere vuralım abi. Aynen öyle, aynen öyle. Abo orada var ya. Hop bir tane bomba. Buna at, buna vurmayacağız, buna vurmayacağız, buna vurmayacağız. Cılız zombi yok mu cılız? Heh. Güzel cılız zombi abi. Sen gelme. Aa cılız zombinin yanından geçtim. Abi. Silah güzelmiş. Ama yükseltmek gerekiyor. Seni ben patlatayım çünkü sen kendini çok bir şey sanıyorsun. Aa şey de bitti. Aa aslına bak. Aa seri modlu bir silahmış. Tamam. O kadar taraması bile bana yeter aslında ya, ne olacak. Abi evet boşu boşuna attım. Ama patlamasını daha net göstermiş oldum. Yani kötü bir şey de olmadı. Vallahi yaklaşmayın. Ta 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 ta. Tararım vallahi. Güzel de. Şimdi biz nereye geldik abi? Bak burada bir kapı var. Burada çok ama çok garip bir hava var James. Buradaki insanlar sanki bir şey yolunda gitmiyor gibi. Abi oradaki insanlar da hırsız falan kötü insan olmasın da. Gözlerinde bir şeyler var. Bakışları bana ve Maggie'ye bakışları. Abi. Onlara, onlara güvenip güvenmeyeceğime emin değilim. Tam fazla ortalıkta dolaşmayın ve size bakmadıklarında kaçın. Oo, deneyeceğim amda sanki. Sürekli bize bakıyorlar. Arkadaşlar şimdi ee, o anlatmak istediği olay şu. Bizim e, zaten kızımıza kız kardeşimiz bir üstte bir yere saklandı. Oradaki insanlar onlara ters ters bakıyormuş. Yani iyi, yani güzel şeye bakmıyormuş. Yani dostlarına bakmıyormuş. Ondan şüphelenmiş. Evet oradaki insanlarda da demek ki bir kıllık var yani. Onda da bir şeylik var onlarda da. Bakalım ne olacak.
Bayağı iyi gittik yalnız. Hayatta kaldın, güzel. Bıçak versen abi. Adamsın. üç tane bıçağım oldu. Güzel. Ve hatta bir tane kasamız oldu. Hemen şu kasamızı da bir tane açalım arkadaşlar. Topla. Boş. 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 Abi A R C dokuz hadi vermiyordu. Cerrah verseydim bari en azından. Ya da başka güzel silahlarım falan. Bir zamanların hareketli ve kazanç getiren kereste fabrikası şimdilerde yalnızca etrafı saran dehşeti hatırlatan çürümekte olan bir tesis. Abi her yer öyle zaten. Sadece orada değil, merak etmeyin. Şimdi şey güzel de silah güzeldi aslında. Ben silah e, sevdim açıkçası. Ve silah alacağım ya. Ben silah güzel. E, görevlerden bu arada biz ne kadar yaptık? on kaldı diyor. İyi, güzel güzel güzel. Güzel abi, güzel. Devam ki. Devam ki. Devam ki. Ee, nerede abi bizim o silah? Şunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Patlayıcı mühimmat oluyor. Tamamdır. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Bu bölümden sonra bir bölüm daha belki oynarız ya da bitirebilirim. Bakarız. Ne olacak bilmiyorum. Patlayıcı mühimmat avantajı. Patlayıcı mühimmat avantajı hedefin çevresindeki tüm, tüm zombileri vurur mu? Aa, ama bu zaten pompalı olduğu için bunda pek böyle bir olayı yoktur diye düşünüyorum. Hani vurduğun kişiye fazla hasar verir, o kadar. Abi inşallah cılız zombi buluruz. İnşallah cılız zombi buluruz ya. Ah ah. Bulduk. Güzel cılız zombi burada varmış bol bol. Ona vurmadım. Şunlara vurmak bence daha iyiydi. Abi adamsın, çok güzel. Çok güzel verdi verdi verdi. üç şarjı üç mermiyle ben on taneyi de hallederim abi. Sadece cılız zombi ver bana yeter. Cılız zombi ver yeter abi. Abo sen kazık bölümler mi veriyorsun? Bana mı öyle geliyor? Ha, yok tam kazık değilmiş, güzel. Ee, acaba cılız zombi var mı etrafta hiç yani hani? Vermeyi düşünüyor musunuz oyun? Abi bunlar ne hep bunlar hep güçlü. Ama sinirleniyorum. Tarayacağım etrafı olacak. Gerçekten tarayacağım etrafı olacak yani. Ama abiden olmadı ki bu ya. E full güçlü bu ne abi ya? Adamlar bombaya bile ölmeyecek neredeyse. Utanmasalar bombaya ölmeyecekler.
Abi. Ya gitti cılız zombinin üstüne at. Ah, çok güzel. Ama onu şeyini vermedi gerçi, o farklı bir şey de. Tamam ya, on tane öldürmüşüzdür ya. Do ben de şeye bakıyorum. Solda yaptın, e, başardın diyecek diye bakıyorum. Oradan demeyecek ki o oyunda, oyun bittikten sonra diyecek. En kötü bir tane daha sonuncu bombayı da kullanacağız. Sonuncu bomba avantajında ama abi. Umarım gerek kalmaz ya. Umarım gerek kalmaz. James yanıt verme. Sessiz kal. Bizi duyacaklar. Abi. Onlar hakkındaki düşündüklerim doğruymuş James. Abi burası bir kilise değil. Burası manyak bir klan veya ona benzer bir şey. Hepsi Barton dedikleri bir adamı takip ediyorlar. Papaz Barton. Adamın söylediği her kelimeye tapıyorlar. Sanki Tanrı, Tanrı'nın buyruğu. Etrafta gördüğüm o çarmıhlar, onları kullanıyorlar. Hayır, olamaz. Benim gitmem gerekiyor. Lanet olsun. Arkadaşlar. Orada kötüymüş. Barton diye bir herif varmış. Onlara, ona tapıyorlarmış. Abi böyle bir şey var mı ya? Vallahi arkadaşlar abiden iş var garipleşiyor. Gerçekten yani şu oyunu bir önce hani bitirmek istiyorum. Bir önce yani son merak ediyorum. Ne olacak ne edeceğiz bilmiyorum ya. Neyse artık videomuzu bitirelim, zaten yirminci dakikaya gelmişiz arkadaşlar. Daha da fazla oynamanın bir anlamı bence yok. Hani sıkmayayım daha fazla size. Görevlerde topla dedi. Ve görev, evet görevi yapmışız arkadaşlar. Güzel görevi yapmışız. Ee, güzel. Ama o sadece bir kart almak için mi? Neydi o? Bir dakika hatırlamıyorum. Ha, parçalar. Ama neyse A R C dokuzu sonuçta göstermiş oldum mu oldum arkadaşlar. Yani en kötü zaten hilesini muhtemelen çekeceğim için bu oyunun. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bakın bu videomuz arkadaşlar. Yine ilerledik yozlaşmanın eşiğinde bölümünde bayağı ilerledik. Diğer videomuz arkadaşlar bir aksi çıkmazsa muhtemelen yozlaşmanın eşiğinde bölümünü bitireceğiz arkadaşlar. Ve son harita, yargı haritasını geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak ne edeceğiz arkadaşlar. Ve A R C dokuz Battalion diye bir silah yaptık arkadaşlar. O da gerçekten güzel bir silah arkadaşlar. Hani seviye bir olmasına rağmen gene de hani taradığınız zaman zombi iyi öldürüyor. A R C dokuz Battalion. Evet öyle bir silah açtık arkadaşlar. Evet bir de böyle silahlar var yedi yüz elli falan. Bak bu da güzel. A R C yedi ona, bu da onun bir değişi. Ve hatta şurada bir silah vardı. O silahı da diğer videoda ee, oynar, oynarız arkadaşlar isterseniz. Şurada bir silah vardı. O silahı ben kilidini atacaktım. Neredeydi abi o silah? Ha şuradaydı abi. Hemen yap. A R C dört, A R C dört Guerrilla diye bir silah var arkadaşlar. Bunu da direkt yapalım arkadaşlar hemen sizlerle beraber. Oba. Bir videoda iki silah yaptık. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Bu silah da güzel bir silah arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videodan video like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.